Nasıl etmiyor değil mi?
Evet arkadaşlar, deprem oldu.
He? Yanaştırayım mı biraz?
Biz de arkadaşlar böyle.
Yanaştırayım mı şöyle?
Arkadaşlar.
Bize plastik yanması
He?
Şöyle.
bittiyse yanaştırırsa doğru.
Bitti bitti.
Ha. Hepimiz gelin böyle oturalım aha.
Arkadaşlar deprem oldu. Işıklar söndü.
Ha?
Arkadaşlar.
Yusuf şu altta tutabilir misin onu?
Biz böyle ateş yaktık arkadaşlar.
Şöyle.
Kendi imkanlarımızla.
Altta. En altta. He, bacağını.
Arkadaşlar çok zor oldu. Isın, ısınmıyoruz biraz.
Heh, otur getir. Getir. Gel.
Arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar ısınmaya başladık.
Otur.
Çok.
Şey yapalım mı? Kanka şöyle daha büyük
Hava çok soğuk arkadaşlar.
Yok otur.
çekelim.
Hava çok soğuk. Bu bile biraz etki ediyor. Işık sarsın yeter arkadaşlar. Etrafa bakın, görünmüyor arkadaşlar. Görünmüyor etraf. Görünmediği için de arkadaşlar, görünmediği için de sadece bu ateş bizim işimizi görüyor.
Hasan gel sen de şunu şuraya otur. Tamam.
Başka bir şey görmüyor.
Gel sen de şöyle otur. Ahmet sen de bunu.
Telefon, telefonumuzun za- zaten sadece sahası bitti neredeyse.
doksan dokuzda böyle olmadık biz.
Arkadaşlar bunu YouTube'a yollayacağım galiba.
Sonra daha beter olmuş Yusuf.
Güle güle.
Yok.